Hadi bakalım, gene bir şeyler var. Ne oluyor orada hocam? Bir bakalım. Oho Eşref abi ne yapıyorsun?
Sağ ol vallahi ya, ne olsun ya. Canım çay istedi.
Ne yapmışsın sen böyle ya?
Vallahi canım çay istedi, çay yapacağım ya.
Çay mı yapacaksın? Maşallah tezgahta bayağı bir malzeme var.
Ya böyle işte eski ecdadımızın kullandığı şeyler, ben seviyorum bunları. Öyle canım da çay istedi.
Hı hı.
Yani öyle doğal gazmış, şuymuş, buymuş. Yok.
Ha, geçmişi yaşıyorsun yani.
Tabii ya, yok ya, seviyorum ya. Sadık abi.
He.
Seviyorum yani, böyle doğal hayatı seviyorum.
Ya normalde günümüzde kadınlar bu işi yapmıyor abi. Sen nasıl zorsunmuyorsun bu işi yapmaya?
Ve kadınlar, onlar villalarda, onlar deniz sahillerinde, şurada burada.
Ellerine ağır geliyor değil mi?
Onlar niye bunu yapsın ki ya? Doğal gaz var, şu var, bu var, rahatlık var değil mi?
Yani doğru söylüyorsun.
Ona ne gereği var ki?
Şöyle bir gezdirim abi. Millet de görsün.
Yok, bir şey yok ya, bunlar benim kendi sevdiğim eşyalar ya.
Hı hı.
Hı hı.
Bu tam yörük. Yörüklerin çadırlarında bulunan ortamı yaratmışsın abi sen buraya ya.
Ya biz Adıyamanlıyız, Gergerliyiz kendimiz.
Hı hı.
İşte bu memlekete geldik. Burada şu an hurdacılık yapıyoruz. Pet met işte <laughs> hurda murda.
Hı hı.
Öyle yani mesela seviyorum ya böyle şeyleri seviyorum Sadık abi ya.
Hı hı.
Yani öyle. Zaten rahmetlik babam şeydi. 40 sene malcılık yaptı.
40 sene.
Baksana sadır bile oraya koymuşum bak. Babamın boku. <laughs>
Burada.
He keçi işte o hayvan da o yüzden babam bu işleri sever diye, hayvancılığı sever diye bak keçime bakıyor, görüyor musun?
Hı hı. Ee,
İnsanlardan akıllı ama ha. Yavruyken alıyorum abi, gözü bir beni tanıyor. Anne baba olarak beni bilir o.
hı hı.
Bu sadır onun değil yalnız ha. Bu şey yok.
Bu sadır, bu sadırı nereye kullanıyorsun abi?
Babadan dolayı, babam bu işi yaptığı için babamdan dolayı öyle sürekli bulunduruyorum ya.
Hı hı. Sadırları nereye kullanıyorsun?
Ya buralara işte ne bileyim.
Şu bahçeye mi serpiyorsun?
Öyle ya.
Maşallah bak bak.
Bahçe, maydanoz, şu bu.
Bahçedeki yeşilliğe bakın.
Hı.
Güzelliğe bakın.
Evet.
Haricen ne yapıyorsun abi başka? Oo, reyhan da varmış bak burada.
Vallahi ya onlar öyle kendileri olmuş ya. Kendi kendine olmuşlar işte.
Kendi kendine olmuşlar.
He, kendileri olmuş. He.
Onlara iyi gelir abi bunlar.
Hı.
Güğüm de kaynıyor.
Vallahi Sadık abi çay yapacağım. Çay yapacağım, çay içeceğim işte.
Hı hı.
Eşref abi sen var ya gerçekten zevki biliyorsun abi ya.
Vallahi Sadık abi. Şimdiki sosyeteler gibi böyle gidip de böyle tırna yani mesela insanlar görmüyor musun ya? İnsanlar rahat yaşam, rahat bilmem ne. Öyle bir şey yok.
Ama en doğalı bu. En sağlıklısı bu.
Tabii canım ya. Ya kardeşim bizim ecdadımız böyle yaşamış. Benim annem mesela çok akrabalarım pamuk tarlasında öldü.
Hı hı.
Pamuk toplayarak o sineklerin içinde yani buzdolabı yok, hiçbir şey yok. Anlıyor musun? Kurbağa sesi. Ama şu anki insanlar gençlik filan adamların aklı fikri teknoloji, teknolojisi de yok.
Yani elektrikler kesilse teknoloji diye bir şey yok.
Tabii canım, tabii canım. Ama bizim bura kaynar.
Şuna muhtaç olacaklar. Bakın şunu görüyor musunuz?
Tabii tabii.
Elektrikler kesilse herkes bu mumla yanan fanusa herkes muhtaç kalacak.
Evet, evet,
Fanusu bulamazsa şu kırmızı mumu görüyor musunuz?
evet.
Kırmızı muma herkes muhtaç olacak.
Abi ben bunları hep çöpten topladım.
Hı hı.
Sadık abi.
Evet.
Bunlar insanların çöpe attığı eşyalar yani.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ben de hurdacı olduğum için mesela <laughs> yani bir şeyler öğrendim yani hurdacı olduğum için. Bunlar hep hurdadan çıkan şeyler.
Hmm.
Hurdacı insanların attığı, sosyetelerin attığı şeyler.
Yani milletin eskileri senin bir şekilde bir işine yarıyor.
Hı.
Sana şu güzel ortam veriyor.
Tabii tabii canım, tabii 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 tabii.
Onlar eğer şu ortamı yaşayacağını bilseler abi bunları atmazdı eminim yani.
Evet.
Hatta şu ortamı yaşamak için ne yapıyorlar biliyor musun? Arabaya biniyorlar. Kaç kilometre yol gidiyorlar.
<laughs>
Ondan sonra bu ortamı bulamıyorlar gene. Buna benzer bir ortam buluyorlar.
İşte bura bak görüyorsun abi. Bak yani öyle yani bu fakirhaneye bak işte bura. Öyle fakirhane bir yer abi işte. Evet. Buranın sahibi çöpe atılan petler. Sadık abi.
Evet.
Pet yok mu hani insanların çöpe attığı, insanların yani çöpe attığı.
Evet. Eşyalar.
Tabii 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 çöpten topladığım eşyalar. Burası şey çöp.
Hı hı.
Ha bu yeşillik filan onları sevdiğim için, onlara değer verdiğim için ayrı bir şey yani.
Bak bayağı bir eski bu.
Evet. Evet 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 evet. Yo bunlar bir şey değil. Daha çok şeylerimiz var Sadık abi.
Hı hı. Bakın burada
Bu ocağı yaptım işte kendime. Burada
görüyor musunuz? Güveç. Güveç için özel iki kap. Biri tencere halinde, birisi tava halinde.
Hı. Yani tüp de var ama ben bunu seviyorum. Yoksa tüp müp alabiliriz yani. Tüpümüz her şeyimiz var. Burada bütün her şey var.
Hı hı.
Ama var var canım var.
Her türlü imkan var ama ben bu ortamı seviyorum.
Var var.
Ben buyum diyorsun.
Ya bu insanların çöpe attığı, insanların evinden hani canı sıkılıp attığı eşyalar bunlar.
Hı hı.
Hani onların dedelerinin, şunların bunların kullandığı, beğenmediği şeyler.
Değer vermedikleri.
Tabii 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 tabii.
Yani ama güzel bir ortam olmuş.
Mesela Şu çakmağı diyelim adam bir yerden hurda alıyordum. Adam şöyle depiğini vurdu. Halbuki bu dedesininmiş mesela.
Evet.
<laughs> Yoksa yani bura öyle.
Anladım. Ama var ya şu ortamı yani buraya şöyle güzel bir yer yapsan var ya millet gelir bu ortamı yaşamak için.
Tabii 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 tabii. Hayır bu ocak ben şey. Bu benim kelle pişirdiğim yani kelle alıp yani kelle için veyahut da bazı geç pişen yemekleri burada pişiriyorum.
Hı hı. Anladım.
Yani yoksa tüpümüz her şeyimiz var da ama bu ortamı seviyorum ya, değil mi?
Evet. Şimdi bir de Eşref abi bir de şöyle bir şey var.
Hı.
Közde pişen çayın tadı ayrı olur.
Aile ol. <laughs> Evet, evet.
Yani ne kadar ocakta pişirirsen pişir tüpte hiçbir çay közde pişen çay kadar tat veremiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Kokusunu vermediğinden diğerleri vermiyor.
Aynen öyle.
Ama bu kokusunu veriyor.
Aynen öyle.
Yanan odunun kokusu çaya ister istemez siniyor.
Evet.
Değil mi? Bayağı da güzel bir kaynamış bak görüyorsan.
Tabii tabii.
Üzerinde fokurduyor.
Evet.
Yani şu fokurdamayı normal tüple yapsak herhalde bir 2 saat beklemek zorunda kalırız.
Aynen. Ya odunlar bile mesela şu odunlar insanların attığı şeyler. İnsanların evinden söküp çöpe attığı odunlar. Ben oradan getiriyorum.
Hı hı.
Yani her şeyi çöpten alıyorum. Yani benim hayatım çöpten. Çöpten geçiniyorum. Çöp çöp.
Evet.
Çöp hayatı. Evet, evet, evet.
Burada da ayrıca malzeme var.
<laughs>
Kürek var.
Evet, evet.
Şurada bir kazanımız var.
Var işte devam et. Evet, evet. Evet.
Şöyle görürseniz eski demir kazan daire şeklinde gözüküyor.
Evet. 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 Evet.
Vallahi senin ortamın çok güzel abi.
İstersen şöyle bir dolaşalım ya.
Tabii.
Değil mi? Şu fakir, şu gariban fakir ananın, şu fakirin şeyine bir dolaşalım. Bu köpeğimiz Sadık abi.
Tabii ki. Bir saniye abi. Şu ortamı tekrardan vereyim ki insanlar bunu izlerken onun zevkini yaşasınlar.
Bak. Gel. Evet.
Bakın.
Sadık abi bu da şey. Bu da bizim Fifi.
Pifi.
Fifi evet. Evet. O da burayı <laughs> bizi benimsemiş bu hayatı. Bizden beraber.
Hı hı. Evet.
Tabii. Fifi çok özellikli bir hayvan.
Hı hı.
Yani Fifi'nin çok özellikleri var. Sadece konuşamıyor.
Seni de seviyor.
<laughs> Sadece konuşamıyor. Başka her şeyi var.
He, konuşuyor da biz anlayamıyoruz onu.
Konuşamıyor. Evet. <laughs> Biz değil mi? Biz onu anlamıyoruz.
Biz anlayamıyoruz.
<laughs> O da tatlı bir hayvan işte. Bizden beraber burada kalıyor.
Hı hı.
Evet.
Yoldaş oluyor o da.
Tabii tabii.
İyi abi.
Gel istersen Sadık abi. Şu fakirhaneyi bir dolaşalım.
Olur.
Gel.
Bunu da Sadık abi çöpte bulmuştum.
Bu ortam başka yerde bulamazsınız.
<laughs> Evet. Sadık abi. Burada çöpten bulmuştum.
Çöpten mi?
Ya bunu bir yere küçüktü o zaman çöpte öyle bir yerde bir arada kalmış he.
Ki keçi keçiyi çöp
Yaralı bereli evet.
keçiyi çöpe atmışlar. Hastadır diye.
Yani çöp yani hasta hasta diye evet getirdim burada.
Hmm,
Şu an böyle oldu.
sağlıklı oldu.
Evet evet.
İşte sana nasip olacak ya, çöpe atılması bahane olmuş.
<laughs> Evet bak. Evet. Sadık abi. Gel şu fakirhaneyi bir dolaşalım ya. Gel abi.
Dolaşalım abi.
Gel. Gel. İşte bura böyle bir şey. Sadık abi. Lambayı yakayım da Sadık abi.
Aha.
Dur.
Ateş hala orada yanıyor. Bakın uzaktan göstereyim size o ortamı. Görüyor musunuz? Eşref dayı kendine güzel bir ortam hazırlamış. Şöyle yaklaştırayım biraz.
Buradayım Sadık abi.
Geliyorum abi.
Gel abi.
Ve
Gel. İşte burada böyle bu garibin fakirin kaldığı bir yer.
aha,
Burada evet.
iyi ortamı güzel abi.
Ha, geliyoruz burada. İşte burada mutlu oluyorum yani. Başka yerde mutlu olmuyorum. Mesela böyle mutluluğumuz burada.
Hı.
İşte böyle.
İyi abicim.
Evet. İnsanların attığı şeyler yani. Bütün bu eşyaları insanlar atmış. İşte biz de alıyoruz bunları, getiriyoruz burada. Evet.
Hı.
Hı hı. Evet.